Herkese merhaba, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. L G S Matematik serimizde köklü sayılar konusuyla devam ediyoruz. Bugün ilk bölümde tam kare ve tam kare olmayan sayılar konularını işleyeceğiz. Köklü sayıların en temel özellikleri bunlar sevgili gençler. Onun için iyice dinliyoruz. Video içinde size sorduğum soruları da çözüyoruz. Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için aşağıdan abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir ve kanala destek olmak için beğeni atabilirsiniz. Her zamanki gibi önce mutluluk sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Köklü sayıları üslü ve çarpanlar konusuyla değerlendirecek olursak köklü sayılar biraz daha kolay bir konu. Köklü sayı şu sembol ile gösteriliyor. İçine sayılar yazıyoruz ve dışarı çıkararak işlem yapıyoruz. Burada kök dört sayısını kök içinde iki çarpı iki olarak yazabiliyoruz. Bu da ikinin karesidir. Bu şekilde kare olunduğunda bu kare bu kökü götürüyor ve sadece iki kalıyor. Burada kök dördü dışarıya iki olarak çıkarmış oluyoruz. Bu sayıların okunuşu ise bakın buradaki kök sembolümüz var. Şuradaki kök sembolümüz. Onu söylüyorsunuz, sonra sayıyı söylüyorsunuz. Kök dört. Bu ise iki kök dörttür. Köklü sayılarda iki temel durum vardır. Biri tam kare olan sayılar. Yani bir sayının tam karesi olan sayılar. Mesela birin karesi kaçtır? bir. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı, yirmi beş, otuz altı altınındır, kırk dokuz. Bu şekilde nokta nokta gider. İşte bu gibi sayılar az önce dörtte yaptığım gibi bir sayının kendiyle çarpımı şeklinde yazıldığından dört çarpı dört, bu da dördün karesidir. Kare, karekök sembolünü götürür. Hatta yazalım bakın şöyle. dördün karesi dedik ya. Buradaki kare bu kök sembolünü götürür. Sadece dört kalır dedik. Bu şekilde direkt dışarı çıkarabiliyoruz. Mesela yirmi beş, beş kere beş olduğu için dışarıya direkt beş olarak çıkıyor. Yani kök yirmi beş beşe eşit. Kök yüz kırk dört on iki kere on iki olduğu için direkt dışarıya on iki olarak çıkıyor. Burada morları ben yaptım. Yeşilleri çözmeniz için beş saniye ara vereceğim. Durdurup cevap verebilirsiniz. Evet, hemen cevaplayalım. kırk dokuz yedinin karesidir. yedi olarak çıkar. seksen bir dokuzun karesidir. dokuz diye çıkar. yüz yirmi bir on birin karesidir. on bir diye çıkar. Bu arada bu çizgileri böyle uzatıyoruz. Programda çizgi uzatma olmadığı için bu şekilde yazmak zorunda kaldım. Evet, her zaman böyle sadece tek sayıları sormayabilirler. Bu şekilde ikili sorarsa ne yapacaksın? Kök on altı ne demektir? dört. Kök altmış dört ne demektir? sekizin karesi olduğu için sekiz. dört sekiz daha on iki diyorsunuz. Tutup sakın bunları şöyle on altı altmış dört daha seksen yapar falan şeklinde bir toplama işlemine girmeyin. Eğer bir sayı görüyorsan dışarı çıkmıyorsa kalsın. Eğer dışarı çıkabiliyor, yani bir tam kare ise dışarı çıkarıyorsun, sonra da onları topluyorsun. Şimdi bir derleme yapalım isterseniz. Bütün yazabildiğimiz en çok kullanılan tam kareleri bir hatırlayalım.
birin karesi bir dedik. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz. Sonra yedinin karesiydi. Sonra sekizin karesi altmış dört, dokuzunki seksen bir, onunki yüz, on birinki yüz yirmi bir, on ikininki yüz kırk dört. Sonra çok az kullanılan ama karşınıza çıkabilecek sayılar. on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördünki yüz doksan altı. Bunlar birbirine benziyor. Bakın yüz altmış dokuz, yüz doksan altı oradan aklınıza gelebilir. Sonra on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı. Bundan sonrakiler çok fazla çıkmaz. Ana sayılar vardı. Mesela yirminin karesi çok çıkar. yirmi kere yirmi dört yüzdür. yirmi beşinki altı yüz yirmi beştir. otuzunki dokuz yüzdür. Bu şekilde bu sayılarla karşılaşabilirsiniz. Eğer araları da tam kareler çıkarsa onları da nasıl bulacağınızı birazdan tam kare olmayan sayılar yönteminde göstereceğim. Evet, özellikle buraya yazdığım bu sayıları iyice öğreniyorsunuz. Şimdi buraya kadar öğrendiğimiz kısımla ilgili birkaç örnek çözelim. Sorularımız çok zor değil. Birinci örnek, sayılardan kaç tanesi tam kare doğal sayı değildir diyor. seksen bir dokuzun karesidir. dokuz diye çıkar. yetmiş beş çıkmaz. yüz yirmi bir on birin karesidir. Eledik. Olmayanları soruyor. iki yüz elli altı on altının karesidir. on altı dördün karesidir. altmış dört sekizin, otuz altı altının karesidir. Bunlar değildir. Demek ki yetmiş beş, kırk iki ve yirmi dört tam kare sayı değildir diyoruz. üç tanesi değildir dedik. iki. Alanı on altı santimetre kare olan bir karenin çevresi kaç santimetredir? Bakın bu tarz sorular çok çıkacak karşınıza. Hemen bu kareyi çizelim. Bu karenin alanı on altı santimetre kare ise bunun bir kenarını şu şekilde buluyorsun. Bak bu kenar A, bu kenar A mı? Evet. Bunun alanını bulmak için ne yaparsın? A çarpı A on altı dersin. Buradan da A ile A'yı çarparsak A kare eşittir on altı. Hangi sayının karesi on altıdır? Direkt dört diyebilirsin. Fakat büyük sayılarda bunun farklı bir yöntemini yapıyorsun. Onu da burada kullanalım. Her iki tarafı kök içine alıyorsun. Kök A kare kök on altı mı? Ne demiştik? Kare kökü götürüyor. Bu tarafta ne kalıyor? Sadece A. Bu tarafta da kök on altı. Kök on altı dışarıya dört diye çıkıyor. Yani bir kenarını dört olarak buluyoruz. Bize çevreyi sorduğu için dört, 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 on altı olarak buluyoruz. Burada özellikle değindiğimiz olay neymiş? Demek ki size bir karenin alanını verirse bir kenarını nasıl bulacaksın? Kenarı kök alan yapacaksın. Bu kadar. Evet, şimdi benzer bir soru senin. beş saniye bekleyeceğim. Durdur ve çöz bakalım. Evet, biraz öncekinin gelişmiş hali A'dan B'ye en kısa mesafeyi soruyor. Bakın buranın alanı yirmi beş ise nedir o zaman? Bir kenarı kök yirmi beştir. Kök yirmi beş ne demek? beş demek. O zaman burası da beş. on altı dördün karesi olduğu için dört, dört, dokuz, üç kere üçtür. dört de iki kere ikidir. En kısa mesafe için şu üst taraftan gideceğim. beş, beş de burada on, dört git on dört, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi dört santimetre olarak buluruz. Metreymiş bu arada. yirmi dört metre cevabımız B şıkkı oluyor.
Geldik ikinci bölüme. Burada da tam kare olmayan sayıları bulacağız. Bu tam kare olmayan sayılar dışarıya direkt çıkmıyorlar. Onları parçalıyoruz. O şekilde dışarı çıkarıyoruz. Bunları a kök b şeklinde yazmada denebiliyor. Mesela kök sekizi verdi sana. Bunu dışarı çıkar dediği zaman sekiz bir sayının kendi tekrarlı çarpımı olarak yazılıyor mu? Hayır. Onun için kök sekizi asal çarpan ayırma yöntemi yapıyorsun. ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. bir buldun mu? Yani sekizi kök içinde iki çarpı iki çarpı iki olarak yazabilir miyiz? Evet. Bu nedir? Eşini bulan dışarı çıkıyordu. Yani iki iki dışarıya çıkıyor. Bu iki yalnız içinde kalıyor. Eşini bulan dışarı çıkar. Asal çarpanları ayır, eşini bulan dışarı çıkar. Bu uzun yöntem. Bir de kısa yöntem var. Eğer sayıları, içerideki sayıları bir tam kareyle bir sayının çarpımı olarak yazabiliyorsan işin kolay. sekiz ne demektir? dört kere iki. dört dışarıya iki diye çıkar. Bu iki içeride kalır. Bak bu pratik yöntem. Hatırlamazsan bu uzun yöntemi kullanacaksın. Örneklere bakalım. Bunlar benim, bunlar senin. on iki. Pratik yöntemle bu dört kere üçtür. dört, iki diye çıkar. üç içeride kalır. Hatırlamazsan ne yapacaksın? on iki yaz. ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. Bu ikisi eş oldukları için dışarı çıktı. üç içeride kaldı. yirmi yedi ise pratik yöntemden yaparsan dokuz kere üç demektir. dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç içeride kalır. Uzun yöntemle yapmak istersen yirmi yedi yaz. ikiye böl bölünmez. üçe böl dokuz. üçe böl üç. üçe böl bir. Bu ikisi dışarıya üç diye çıkar. Bu üç içeride kalır. Yöntemlerden biri. Bu şekilde biz sayıları a kök b şeklinde yazabiliyoruz. Bir de bize a kök b şeklinde veriliyor. Bunları içeri almamız gereken durumlar olacak. Mesela sıralama yaparken bunu kullanacağız. Burada da içeri alıyorsun. Kök uzatalım. iki kök beş. Ne yapacaksın? Tek kök. beş zaten içeride. iki içeriye dört diye girer. dört kere beş. Onu da yazarsın. Kök yirmi olarak. Aynı şekilde beş kök üç. beş içeriye nasıl girer? yirmi beş olarak. İçeride üç vardı. yirmi beş ile üç çarp yetmiş beş olacak. Olay bu şekilde. Bazen bu dört bu arada. Bazen içeri alman gerekecek sıralama yaparken, bazen de dışarı çıkarman gerekecek toplama çıkarma yaparken. O da duruma göre değerlendireceksin. Bu kısımlar dediğim gibi ilerleyen konuları anlama açısından çok önemli. Bundan dolayı iyice kavrayacaksın. Bu yandaki dördü senin. Bunları dışarı çıkar, şunu da içeri al bakalım. Evet, hemen başlayalım. yirmi dört nedir? Ben direkt bunu dört kere altı olarak görüyorum. dört dışarıya iki diye çıkar, altı içeride kalır. Pratik yöntemi hatırlamıyorsan yirmi dört yaz. ikiye böl on iki, ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. Eşini bulan dışarı çıkar. Bunlar iki diye çıktı. iki ile üç içeride kaldı. iki kere üç altıdır.
kırk beş. Pratik yöntem dokuz kere beştir. dokuz dışarıya üç diye çıkar, beş içeride. Uzun yöntem kırk beşi ikiye böl, bölünmez. üçe böl on beş, üçe böl beş, beşe böl bir. Burada üçlerimiz var. üç kere üç dokuzdur. Dışarıya üç diye çıkar. beş içeride kalır. iki yüz. Bu yüzlüleri unutmayın. yüz içeren ifadeler yüz kere yazılır. yüz zaten on diye çıkar. Diğer sayı içeride kalır. on kök iki. Mesela üç yüz derse on kök üç, beş yüz derse on kök beş. Son olarak dokuz kök ikiyi içeri alalım. dokuz içeriye seksen bir diye girer. İçeride iki var. seksen biri iki ile çarp yüz altmış iki yapacak. Evet, şimdi bu örneği birlikte çözelim. Buradaki yukarıdaki sayılarla aşağıdaki köklü sayıları eşleştirmenizi istiyorum. Bunlar bu arada uzatılmamış köklü olarak düşünün. Siz bu arada videonuzu durdurup bunları cevaplayın. Ben bu çizgilerimi tamamlarken. Hemen cevaplamaya başlayalım. beş kök altı, beş içeriye yirmi beş olarak girer. yirmi beş kere altı, yüz yirmi oradan otuz oradan yüz elli. Demek bu neymiş? beş kök altı. iki içeriye dört diye girer. dört kere beş yirmi. Kök yirmi burada. Bu iki kök beşmiş. iki içeriye dört diye girer. dört kere otuz. O da yüz yirmidir. O da buradaymış. iki kök otuz. üç içeriye dokuz girer. dokuz kere beş kırk beş. kırk beş nerede? Buradaymış. üç kök beş. iki içeriye dört diye girer. dört kere üç on iki. Burada iki kök üç diyoruz. Sonra beş kök on. beş içeriye yirmi beş diye girer. yirmi beş kere on iki yüz elli neredeymiş? Şurada. O da beş kök onmuş. Bunları normal yaptık. Bir de tersten yapalım. Kalanları da tersten yapalım. doksan altı biraz zor bir sayı. Şöyle böleceksin. ikiye böl kırk sekiz. ikiye böl yirmi dört. ikiye böl on iki. ikiye böl altı. ikiye böl üç. üçe böl bir. Eşini bulan dışarı çıkar. İkiler iki olarak çıktı. İkiler iki olarak çıktı. Bunlar içeride kaldı. iki kere iki dört. iki kere üç altı. Yani dört kök altı diyoruz. otuz iki on altı kere ikidir. on altı çarpı iki olduğu için on altı dört diye çıkar. dört kök iki bak buradaki. yirmi yedi dokuz kere üçtür. üç kök üç. kırk sekiz on altı kere üçtür. on altı dört diye çıkar. dört kök üç. on sekiz dokuz kere ikidir. dokuz üç diye çıkar. üç kök iki. elli de yirmi beş kere ikidir. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. Evet, hepsini tamamlamış olduk. Konumuzun en önemli kısmını burada bitiriyorum sevgili gençler. Bir sonraki bölümümüz yarın yayınlanacak ya da ertesi gün. Orada da bu tam kare olmayan sayıları arada olma, yaklaşık değer ve sıralamada nasıl kullanıyoruz ondan bahsedeceğim. Ondan dolayı bu videodaki bütün bilgileri iyice öğrenmiş olun ve bu sayıları hızlı şekilde nasıl kök dışına çıkarıyorsunuz onun pratiklerini de yapın.
İlk olarak ekranda gördüğünüz bu soruyu çözüp cevabı yorum kısmında benimle paylaşmanızı istiyorum. Ayrıca takıldığınız bir konu olur, paylaşmak istediğiniz mevzu olursa onu da yoruma yazabilirsiniz. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan kanala abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.